Herkese selam. Askerlikteki bilgilerimi, tecrübelerimi aktardığım video serisi devam ediyor. Bu videoda da Acemi Birliği'nde neler oluyor, Usta Birliği'nde neler oluyor onları anlatacağım biraz. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi Acemi Birliklerinde ilk başta hani asker, harbiden asker nasıl olunur? En temelden bot bağlama, kamuflajı nasıl giyeceksin, yatağını nasıl yapacaksın? En temelden hiç sıfır bilgiyle gelmiş gibi düşünüp seni ona göre eğitim veriyorlar. Zaten selam verme, emir komuta zincir ve ast üst ilişkilerinin nasıl olacağı, bunların hepsini öğretiyorlar. Bunların hepsinden nebze nebze bahsediyorlar. Nebze nebze ne ya? Bunların hepsini size öğretiyorlar. Benim mesela yaptığım şeyler, daha önceki videoda bahsettim. Benim şansım Acemi Birliği'nde üniversite arkadaşım vardı. Orada çavuştu. Beni iç görevlere aldı. Mesela Acemi Birliklerinde ya da işte fark etmez, askeriyede farklı görevler oluyor. İç görev, dış görev diye ayrılıyor. İç görevde işte yazıcıdır, vizitedir, depocudur. Bu tarz görevler oluyor. Ben arkadaşım da yardımcı oldu bana. Depocu oldum. Mesela gelen giden kişilere depodan gerekli malzemeleri verip onların kaydını tutuyordum yani. Yani çok rahattım ben Acemi Birliği'nde. Ama bana nazaran arkadaşlarım bayağı arkadaşlarımın yapmadığı iş kalmadı. Bu yemekhaneye gittiler defalarca. Bulaşık, yemekhanenin de farklı bölümleri var. İşte benmari, yemeğe verilen yer benmari oluyor. Benmari biraz rahat. İşte arka bulaşık, kazan temizliği var. Yani inanılmaz şeyler. Mesela ben depocu olduğum için onlardan da feragat ettim. Yani gitmiyordum. Ben hiç görevim diyordum. Beni götüremiyorlardı hiçbir yere. Mıntıka zaten her türlü mıntıka var. Her yerde mıntıka var. Birliği genel olarak eğitim ve askerliğin ilk başında işte yemin törenine kadar seni eğittikleri yer. Özetle nasıl asker olunur? Acemi Birliği'nde onu öğretiyorlar sana. Eğitim açısından da mesela ordu jimnastiği tüfeksiz hareketler serisi var. Onlardan öğretiyorlar. Son bitmeye yakın atışlarınız oluyor. 25 metreden 3 el atış ediyorsunuz. Ama bir A4 kağıdına ortasında bir siyahlık alan var. Ona hedef almaya çalışıyorsunuz. Ondan önce de onu öğretmek açısından da üç köşe teşkil dediğimiz bir atış sistemimiz var bizim. Onu anlatamam. Belki yardımcı doküman bulursam sağa sola koyabilirim. Ama atış için de hani bir ön hazırlığınız oluyor. Acemi Birliği'nde dediğim gibi hani mantıken zaten hani isminden de geliyor. Acemi askerlikten usta askerliğe geçerken usta asker olabilmen için <laughs> yapılacak şeyleri sana orada öğretiyorlar. Eğitiyorlar seni. Acemi Birliği böyle. Usta birliklerinde neler oluyor? Onları ele alacak olursak Usta birliğinde, usta birlikleri acemi birliklerine nazaran daha rahat oluyor. Acemi birliğindeki acemi askerliği üzerinden atmış oluyorsun zaten. Diyorsun ki zaten hani epeydir askerim. Usta birliğine de geçtim. Zaten o yemin töreninden sonra kendine bir güven geliyor. Bir gurur duyuyorsun kendinden. O yemin töreni zaten unutulmazdır. Bir erkek için o yemin töreni, hani beni ailem görmedi mesela. Ama ben çok isterdim beni ailemin görmesini. Covid'den dolayı kimseyi almadılar. Sadece bizim bölüğün önünde kendi aramızda bir yemin törenimiz oldu. Ama toplu bir yemin törenine de katılmıştım. Gerçekten gurur verici bir şey bir erkek için. Neyse, usta birliğine geçiyorsun. Usta birliğinde daha rahat oluyor. Herkesin görevi belli oluyor. Görevlendirmeler artık yapılıyor. Sık sık eğitim olmuyor. Mesela Acemi Birliği'nde sürekli bölük önü acil içtima, işte içtima hemen acil, günde 10 defa falan içtima oluyor. İçtima bu arada. Ama usta birliğinde öyle bir şey yok. Hatta bazen koğuş içinde alıyorlar içtimayı. Sen uyurken komutan sayıyor. Bir görevin oluyor. Askerlik boyunca o görevi yapıyorsun. Usta birliği bu. Ekstradan şöyle bir şey var. Acemi Birliği'nde daha önceki videolarda bahsettim. Çavuşlara komutanım diyorsun. Ama usta birliklerinde öyle bir şey yok. Çavuşum, onbaşım diye geçiyorsun ya da kanka da yani. Hani o aranızdaki ilişkiye bağlı. Ya dediğim gibi ben mesela onbaşıydım. Ya benim ilişkilerim falan çok iyiydi ya. Alt devreyle, üst devreyle. Usta birliğinde usta asker oluyorsun abi. Şimdi hani düşündüğün zaman daha bir tecrübelisin. Hani o acemilikteki o çaylaklığın üstünden atmışsın. Komutanlara karşı daha dikkatlisin. Ne yapacağını biliyorsun en azından. Nasıl selam vereceğini biliyorsun. Nasıl tekmil getireceğini biliyorsun. Nasıl konuşulacağını biliyorsun. Kendini ifade edebiliyorsun. Acemi birliğinde sana komutan bir şey dese gel eve yapıyorsun. Ama usta birliğinde hemen komutanım o olay öyle değil ya, işte biz böyle hani aktarıyorsun, kendini ifade edebiliyorsun. Yani öyle bir zaman tecrübe yani. Usta birliği hani tecrübe. Güzel kısmı da şu. Alt devren oluyor. Gidiyorsun işte bir ayda orada bir sıkıntı çekiyorsun. Sonra alt devren geliyor. Sen bir işlerden elini ayağını çekiyorsun abi. Alt devre iş yapıyor. Bu zaten böyledir. <laughs> Bak şimdi bir rahatladım. Alt devre deyince bir rahatladım. Ha, sen de zaten ilk gittiğinde alt devresin. Sen de üst devreni rahatlatıyorsun zaten. Bu zincir hep böyledir ya. Yani alt devre üst devre muhabbeti hep böyledir. Alt devre gelir. Sen işleri tamamen onlara devredersin. Senin de yapacağın işler olur ama daha rahat olursun. Çoğu işi alt devre yapar. Bizde böyleydi yani. Hani başka birliklerde, başka denizcilerde farklıdır, karacılarda farklıdır bilmiyorum. Ben havacıydım. Diyarbakır'da da biz bunu gördük yani. Devrecilik vardı orada. Devrecilik olan yerlerde ne gerektiriyorsa onu yapıyorsun. Yani biz mesela ilk diyorduk biz devrecilik yapmayacağız. İşte atıyorum kimseye ezmeyeceğiz falan filan diyorduk. Ama suistimal ediliyordu. Biz de bazen ne gerekiyorsa onu yapıyorduk yani, işte su basmadır falan. Çünkü bize de bastılar. Kavga oluyordu, bir şey oluyordu. Komutanlar Onlara ceza veriyordu üst devreye. Şimdi zaten devreciliğin mantığı şudur. Devrecilik iyi bir şey aslında. Yeni gelen askerin orada ne yapması gerektiğini üst devresi anlatır. Uymazsa da komutan önce üst devreyi uyarır. Der ki siz alt devrenize adam akıllı anlatamamışsınız. O yüzden cezayı siz çekeceksiniz. Ardından da üst devre alt devreye basar. Neyse, usta birlikleri de böyle. Yine unuttuğum, eksik kalan noktalar falan olduysa yorumlarda paslaşalım. Kendi devrelerime, alt devrelerime, üst devrelerime selamlar. Bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.